Hiç düşündünüz mü, bütün varoluş amacı yalnızca ama yalnızca yok etmek olan bir yaratık varoluşsal bir sancı çekebilir mi? Yaratılma nedeni yalnızca anlamsız ve amaçsız bir şekilde yok etmek olan bir yaratıktan bahsediyorum. Tıpkı biz gerçek ve organik canlılar gibi psikolojik ikilemler, sevgi arayışı, daha derin anlamlar zinciri kurma veya bir gruba aitlik ihtiyacı hissedebilir mi? İşte karşınızda Lilo ve Stitch varoluş krizi, anlam arayışının gücü. Hepimiz bir noktada kimim ben sorusuyla yüzleşmişizdir. Ancak Stitch için bu soru daha derindir. Yok etmek için tasarlanmış biri başka bir şey olabilir mi? Disney'in Lilo ve Stitch filminde Stitch'in hikayesi yalnızca bir dostluk masalı değil, aynı zamanda anlam arayışının, kendini yeniden tanımlamanın ve bireyin varoluşsal mücadelesinin ilham verici bir örneği. Yok etmek için tasarlanan bir varlık. Stitch bir bilim insanı tarafından kaos yaratmak için genetik bir deney olarak tasarlandı. Onun DNA'sı yok etme dürtüsüyle programlanmıştı. Ancak Hawaii'nin sıcak ve sevecen ortamında Lilo ile karşılaştığında içindeki karmaşaya meydan okumaya başladı. Bu durum Jean-Paul Sartre'nin insan kendini yaptığı şeydir görüşünü hatırlatır. Sartre'ye göre birey kendi seçimleri ve eylemleriyle kim olduğunu belirler. Stitch de bu kaostan başka bir şey olamayacağını düşünse de bu önyargıyı kırmayı başardı. Çirkin ördek yavrusu ve özdeşleşme. Filmde Stitch'in Çirkin Ördek Yavrusu masalını okuduğu sahne onun varoluşsal krizini doruğa çıkarır. Bu hikaye uyumsuz bir varlığın gerçek yerini ve anlamını bulmasını konu alır. Stitch kendisini bu masaldaki ördek yavrusuyla özdeşleştirir. Ona göre o da dünyaya ait olmayan, yalnız ve çirkin bir yaratıktır çünkü. Ancak masalın sonu yalnızlığın bir son değil bir başlangıç olduğunu gösterir. Stitch bu hikayeden kendini anlamlandırmak ve ait olduğu bir yer bulmak için ilham alır. Lakin onun hikayesi Çirkin Ördek Yavrusu'nun aksine mental bir yolculuktur. Çirkin Ördek Yavrusu masalında Çirkin Ördek biyolojik ailesini bulur, lakin Stitch'in bir biyolojik ailesi yoktur. O bir Frankenstein canavarıdır. Onu yaratan bilim adamı ona bir ailesinin olamayacağını söyler ve yarattığı şeyi kendisinin bile aslında tanımadığını anlar. Çünkü yarattığı şey varoluş krizi içerisindedir ve kesinlikle bilim adamı böyle bir şey olabileceğini öncesinde bilmiyordu. Yok edecek bir şey kalmadığında anlamı, yaratılma anlamı boşluğa düşmüş oldu.
Yok etmekten iyiliğe anlam arayışı. Psikolog Viktor Frankl insanın temel motivasyonunun yaşamda anlam bulmak olduğunu söyler. Stitch'in dönüşümü tam da bunu yansıtır aslında. Lilo ile tanıştıktan sonra hayatının bir amacı olabileceğini keşfeder. Aile kavramı onun için bir dönüm noktası olur. Stitch yalnızca bir yok edici olmak zorunda olmadığını, sevebilen, bağlanabilen ve koruyabilen biri olabileceğini fark eder. Bu özgür iradenin ve çevrenin bireyin kimliğini şekillendirebileceğine güçlü bir kanıttır. Çevre ve bağlantının gücü. Stitch'in hikayesi çevremizin ve kurduğumuz ilişkilerin bizi nasıl değiştirebileceğini de gösterir. Lilo'nun sabrı ve sevgisi Stitch'in potansiyelini açığa çıkarır. Psikoloji dünyasında bu kendini gerçekleştirme süreci olarak düşünülebilir. Abraham Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde en üst basamak olan kendini gerçekleştirme Stitch'in hikayesinde belirgin bir şekilde görülür. Sevgi ve ait olma hissi onun kimlik arayışını mümkün kılmıştır. Sonuç. Stitch'in hikayesi bize şunu hatırlatır. Kendi doğamızı şekillendirme gücüne sahibiz. Doğuştan gelen özelliklerimiz veya geçmişteki hatalarımız kim olduğumuzu tanımlamak zorunda değil. Tıpkı Stitch'in dediği gibi aile kimseyi geride bırakmaz. Her birimiz anlam arayışının bir yolcusuyuz. Stitch'in hikayesi bu yolculuğun ne kadar karmaşık olursa olsun bizi daha güçlü, daha iyi ve daha anlamlı bir varlık haline getirebileceğini gösteriyor. Ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli. O zaman şimdilik Sektör Serüven'den bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır efendim.